Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol hocam.
Bravo.
Mesut kardeşimizin köpeği ilk baş vermeyi verdi. Maya ikinci patroneyi yaptı. Üçüncüyü de karşıdan küçük köpeğimiz yaptı. Bana nasip oldu. Bana çıktı. Ben de
Güzel güzel çevirdik kuşu. Evet.
Evet evet, iyi çevir.
evet.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Rastgele.
Rast gelsin.
Gitti gitti. Gitti.
Kuş kalktı arkadaşlar.
Tamam. Oldu hocam.
Tebrikler. Getir kızım. Getir. Aferin, getir. Getir.
Gel. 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 Bravo. Gel bakalım. Gel. Aferin. Aferin. Aport. Bravo. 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 Aferin. Bırak. Bırak. Aferin. Aferin. Güzel bir kuş hocam.
Evet.
Değerli yaban dostları, güzel bir e, fırsat oldu biraz önce. Aron güzel bir ferma verdi hemen şurada. Dolayısıyla kalkışı çok net olmasa da görüntü açısından, vuruş açısından güzel bir kalkış oldu. Dolayısıyla Mesut'la beraber aşağı yukarı aynı anda attık.
Evet, evet.
Fakat öncelikle Mesut atmıştı. Güzel bir vuruş oldu. Aron'u tebrik ediyoruz bu arada. Hadi tebrikler.
Tebrikler hocam. Güzeldi. Güzel çevirmiştik şurada.
Eyvallah.
Gel. Gel.
Evet dostlar. Öğleye kadarki süreci doldurduk. Üç tane kuş vurmak nasip oldu. Şimdi bir şeyler atıştırdıktan sonra meramızı değiştireceğiz. O anlamda aracımıza geldik. Mesut, farklı bir meraya geçeceğiz herhalde.
Evet, evet hocam.
Tamam.
İkinci bir merayı deneyeceğiz.
Evet, öğleden sonraki merayı da yine Mesut'un rehberliğinde devam edeceğiz.
Nasipse orada da birkaç kuş buluruz inşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
İnşallah. Rast gelsin.
Kuşun kuşun hakikaten çok nadir olduğu günleri yaşıyoruz. Artık avın kapanmasına son hafta içerisindeyiz. Deyim yerindeyse kuş bir yerlere çekti kendini. Ama buna rağmen yine kuş bulabiliyoruz. Esasen ifade etmem gerekirse ben bu yönünü çok daha seviyorum. Yani emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz, yoruluyoruz, terliyoruz. Ama çok güzel zevkli avlar yapma fırsatımız oluyor. Ümit ederim öğleden sonra da biraz daha yorulma fırsatımız olacak. Hadi.
On numara. Yedi kuş yapmışlar.
Hadi kızım.
Öyle mi? İyi iyi, on numara ya. Hava yapmışlar ya.
Acele etme.
Boş ver.
Belli olmaz hocam, böyle açıklarda çok.
Maya getir. Getir yavrum. Getir. Getir. Getir yavrum. Getir. Getir yavrum. Aferin. Aferin bakayım hadi. Bırak. Aferin lan. Aferin. Evet. Acemi köpeklerde sık rastladığımız durum maalesef yine başımıza geldi. Köpeğimiz ferma vermişti. Birkaç kez tekrar bozup tekrar verdi. Biz çok ciddiye almadık. Ama yakındık köpeğimize. Tesadüf tam üzerimize doğru geldi. Mesut'la beraber atış imkanı bulduk. Güzel bir atış oldu. Tebrikler Mesut. Kap.
Tebrikler hocam, tebrikler. Koy koy hocam, çantaya koy.
Kap kap.
Bak şimdi.
Değerli yaban dostları, günümüzü tamamladık. Güzel bir av günü oldu. Bu anlamda arkadaşım Mesut'a teşekkürü borç biliyorum. Avcılıkta gerçekten dostluk çok önemli bir ilke. Paylaşım çok önemli bir ilke. Bu çerçevede bugün bu meraları kendisiyle paylaştı, bizlerle paylaştı. Bu anlamda bir kez daha teşekkürü borç biliyorum. Bugün gün sonunda bizim e, ifademizde yeterince kuş vurduk. Fakat avın bundan sonraki dönemi de bence çok önemli.
Şu an vurduğumuz kuşları burada güzel bir mekanda arkadaşlarla beraber yemek için geldik. Avı sonlandırdık. Takriben güneş batımına bir saat gibi bir zaman kaldı. Bu süre zarfı içerisinde vurduğumuz kuşları burada değerlendireceğiz. Hakikaten doğada vurduğunuz kuşları yemek çok ayrı bir lezzet. Şüphesiz ki çok tazeler. Ama bununla birlikte yine tüketilebilecek bir olgunlukta pişme imkanına sahip olabiliyorlar. Bazen çoğumuz belki de bunu pek yapmıyoruz ama ben her fırsatta dostlarla bunu yapmaya çalışıyorum. Muhakkak evdeki lezzeti de burada ifade etmek gerekir. Orada da çok güzel, lezzetli oluyor. Severek yine yiyoruz ama doğada olmak ve burada bunu paylaşmak çok daha güzel diye düşünüyorum. Evet, bir günü daha burada tamamladık. Tekrar görüşmek üzere. Dostça kalın, sağlıkla kalın ama yabanda kalın. Aldın Mesut. Evet, çulluklara ilaveten birkaç da kara tavuk takviyesi yaptık. Bu dönemde özellikle bu bölgede zeytinlik alanlarda beslenen kara tavuklar son derece lezzetliler. Çulluğun mevcut olan yağına katkı sağlayacaklar ve dolayısıyla da lezzet oranı oldukça artacak.
Şimdi az önce soymuş olduğumuz çullukları güzel bir şekilde temizledikten sonra göğüs kısımları biraz etli olduğu için çulluğun hafif çizikler attım onlara bıçakla. Ee, özel bir aletimle onları biraz dövdüm, ezdim. Daha sonra evde hazırlamış olduğum özel bir sosum var benim, baharat. Onunla sosladım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yenmek üzere mangala koyduk.